Merhaba arkadaşlar, bu video aracılığıyla sizinle birlikte enflasyon konseptine değinmek istiyorum. Çünkü birçok şekilde karşımıza çıkıyor. Gündelik haberlerde, dost akraba aracılığıyla enflasyon kelimesini duyarız. Fakat enflasyon nedir? İyi bir şey midir? Kötü bir şey midir? Sebepleri nelerdir? Bu video aracılığıyla sizinle birlikte konuşmak, görüşmek istedim. Arkadaşlar, enflasyon bizim paramızın değerini kaybetmesi anlamına geliyor. Ve bunu genellikle marketlerde ya da herhangi aldığımız bir şeyin yarın bugüne nazaran daha pahalı olması ile görürüz. Yani ürün değişmiyorsa fakat yarın daha fazla ödememiz gerekiyorsa bir ürüne, biz buna enflasyon deriz. Ve enflasyon yani ürünlerin ortalama olarak ve bu ortalamayı da genellikle TÜİK Türkiye'de ve başka ülkelerde başka kurumlar belirler hangi ürünlerin olacağını. Bir dijital bir sepet içerisine birçok farklı ürün yerleştirilir ve bu ürünlerin ortalama olarak artış hızına enflasyon denir. Enflasyon çıktığı zaman bu artış hızı daha fazla olur. Enflasyon düştüğü zaman da fiyatların artış hızı düşer. Ama enflasyonun düşmesi arkadaşlar fiyatların düşmesi anlamına gelmez. Bu çok önemli. Fiyatların düşmesine deflasyon deriz. Buna birazdan tekrar değiniyor olacağız. Ama yani enflasyonun düşmesi sadece fiyatların artış hızının düşmesi anlamına geliyor. Yani eğer bugün bir şey 10 kuruş artıyorsa, yarın 5 kuruş artıyorsa hala enflasyon vardır. Ama enflasyon düşmüş olur. Şimdi arkadaşlar gelelim enflasyonun sebeplerine. Önemli olarak 3 sebep vardır. Bir tanesi talep patlamaları. Mesela geçen gün konut kredi faizleri düştü ve bununla birlikte konutlara talep artmış oldu. Ve talep arttı ama yani konut sayısı aşağı yukarı aynı kaldı. Çünkü çok kısa bir dönemde bu açıklandı ve talep patlaması yaşandı. Ve bu talebin artmasına karşın arzın aşağı yukarı aynı kalması fiyatların artışına sebep oldu. Buna konut itibariyle eğer sadece bakarsak enflasyon olarak diyebiliriz. Aynı konuta daha fazla para ödememiz gerekti. Çünkü talep patlamasına arz yetişemedi. İkinci olarak arkadaşlar kur önemlidir. Kimi şeyleri yurt dışından alırız ve bunu euro, dolar ya da herhangi başka para birimi aracılığıyla alırız. Ve bunu yaptığımız zaman eğer kendi para birimimiz yani TL bu kullandığımız yurt dışından aldığımız ürün için ödediğimiz para birimine nazaran daha az, yani daha kıymetsiz olursa, değer kaybederse bizim TL, o zaman o aldığımız ürün de TL bazında daha pahalı olacağı için yine enflasyona sebep olur Türkiye'de. Üçüncü olarak kimi şey yine ithal edilir arkadaşlar.
Mesela petrol. Ama kendi değişkenliği de vardır fiyat olarak. Mesela petrol kimi farklı sebeplerden dolayı da fiyat artışı gösterebilir. Bu sadece kurla alakalı olan bir şey değildir. Ve eğer petrolün fiyatı artarsa mesela dolar bazında ama TL dolara karşı aynı değeri muhafaza ederse bu yine enflasyona sebep olur. Çünkü petrolün fiyatı artmıştır. Şimdi enflasyon iyi bir şey midir, kötü bir şey midir konusuna geldiğimiz zaman arkadaşlar enflasyon genellikle yani bilhassa aşırı olduğu zaman ki bu ülkeden ülkeye değişir, kötü olarak algılanır. Neden? Çünkü önümüzü göremez oluruz. Şöyle düşünün, siz bir şirketsiniz, çalışanlarınız var ve maaşını ödemeniz gerekiyor. Eğer dışarıda her şey daha pahalı oluyorsa sizin çalışanlarınız da sizden bu farkı talep ediyor olacaktır ve siz de bunu ödemeniz gerekecek. Ama önümüzdeki sene ne kadar, ondan sonraki sene ne kadar ve eğer enflasyon çok çılgın seviyelerdeyse ve çok değişkenlik gösteriyorsa siz de bunu hesap edemiyor olacaksınız ve çok sıkıntılarla karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Yine aynı şekilde tüketici açısından düşünün. Tüketici bir şeyi bugün almak istiyorsa yarın da fiyatını bilmek istiyor ki hani planlayabilsin, bunu kendi kafasında tasarlayabilsin acaba ne zaman alacağını. Çünkü en uygun şekilde almak ister. Ama fiyatının yarın ne olacağını bilmiyor ise bu tabii ki ciddi sıkıntılara sebep olur. Hatta ve hatta fiyatlar çok ciddi şekilde sürekli artıyorsa bir an önce almak ister. Ama her zaman için fırsatı olmayabilir ve yarın alması gerektiği zaman tabii ki mağdur olmuş olur. Ve bu sebepten dolayı enflasyonun makul seviyelerde olması genellikle savunulur. Gelişmiş ülkelerde %2 civarında, gelişen ülkelerde %5 civarında. Bu tabii ki bir de büyüme hızına ilişkindir. Olması savunulur. Şimdi arkadaşlar enflasyonun düşmesinin fiyat düşmesi anlamına gelmediğinden bahsetmiştik. Fiyat düşüşü ancak deflasyon varsa olur arkadaşlar. Ve az önce bahsettiğim o 3 sebep, yani talebin aşırı olması, kurun artması ve ithal edilen ürünlerin pahalı olması tam tersine dönerse, yani talep çok ciddi şekilde düşerse, kur TL'ye olumlu bir şekilde etki gösterirse, yani TL değer kazanırsa ve aynı şekilde ithal edilen şeyler eğer ucuz olur ise bu tabii ki fiyatları düşürme etkisi gösterir ve bu yeterince olduğu zaman, fiyatlar düştüğü zaman biz buna deflasyon deriz. Fakat çok ilginç bir şekilde genellikle ülkeler deflasyon olmasını istemez arkadaşlar. Çünkü deflasyon olduğu zaman, yani yarın bir ürün bugüne nazaran daha ucuz olacağı zaman tüketici harcamaz. Der ki yarın daha ucuz olacak, yarın alayım, öbürsü gün alayım. Yani tüketim düşer. Halk tehir eder harcamalarını ve bu ülke için iyi bir şey değildir. Çünkü harcamalar aynı şekilde yatırımlara, aynı şekilde şirketlerin büyümesine ve genel olarak ekonominin büyümesine sebep olur. Eğer harcamalar olmaz ise şirketler de yatırım yapmaz, şirketler de üretmez vesaire ve bu sebepten dolayı deflasyondan ziyade makul seviyede bir enflasyon olması savunulur. Arkadaş gelelim son konulara arkadaşlar. Bir ülke eğer büyüyorsa Bunu enflasyondan daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlaması gerekiyor. Yani büyüme politikası mümkünse enflasyona dayalı değil, enflasyondan daha hızlı büyüyecek bir şekilde olması lazım ki o büyüme suni bir büyüme olmasın. Yani enflasyondan kaynaklı bir büyüme olmasın. Çünkü eğer fiyatlar artıyorsa ve bununla birlikte ekonomi de aynı oranda artıyorsa o fiyat artışı gerçek bir artış olmaz. Reel bir artış olmaz. Enflasyon kaynaklı bir artış olmuş olur. Ve böylece ülkeler büyüdükleri zaman enflasyondan daha hızlı büyümeleri ve böylece gelişen ekonomiler içinde enflasyonun daha yüksek olması makul görülür. Çünkü genellikle onlar da gelişen ülkelere nazaran daha hızlı büyürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve aynı şekilde abone olmayı da unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakınız.